Arkadaşlar. Bugün arkadaşımla oynuyorum'un ikinci bölümü. Ebuş.
Merhaba arkadaşlar.
Başladık arkadaşlar. Bu sefer balkon savaşları falan yok arkadaşlar.
Hemen hemen hemen.
Kafamıza göre oynayacağız.
Al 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 al.
Oo. Ya öldürdü ya. Arkadaşlar karakterlerimizi değiştirdik. Yeni silahlar almadık. Çünkü haksızlık oluyor o zaman.
Sen yeni silah almıştın.
Almadım. Yemin ederim almadım.
Öncekini de almıştın.
Ha, öncekinde almıştım.
Tamam.
Şükür, tamam. Burada doğacaksın değil mi lan?
Yok. Geliyorum. Gel buraya.
Neredesin lan? Ha, buradasın.
Tamam, beni gördüysen.
Al.
Ya. Gel lan buraya.
Neredesin?
Ortadayım.
Arkadaşlar ikimiz de hastayız bu arada.
Ne alaka ya?
Evet. Hasta değil miyiz?
Ne alaka? Ama yani.
Konuşamıyorum ya.
Neredesin?
Burnum tıkalı.
Neredesin?
Sen neredesin oğlum? Sarayın etrafındayım ben.
Ben de.
Ön tarafına gel. Kamyonun olduğu yere. Bir yerden gelecek şimdi. Oha, atlayarak geldi oha.
Sıkıntı kardeşim ya. Aa,
Aa, mavide doğdum. Hemen şöyle.
neredesin? Yiyorsa gel lan, ortaya gel. Aa, gelmiş.
Sen yiyorsa gel lan. Artistlik taslıyor bir de. Vın vın. Gel bir dans vakti yapak. Gel. Dur oradan ya.
Nerede?
Neredesin? Bekle hadi. 1, 2, 3. Dans vakti. Ya kanka ya. Ya.
Bana öyle bir talimat gelmedi.
Tamam. Öyle olsun.
Lan az daha ölüyordum bombaya. Neredesin oğlum?
Oradan ölürsün.
Ya kanka olduğun yerde dur ya.
Lan.
Mermim bitiriyor. Dur şu mermiyi yenileyelim. Heh. Neredesin oğlum? Heh, buradaymış. Ya oğlum kaçma ya. Korkak mısın?
Canım az canım.
Benim de az. Nasıl oldum ya?
Önceki bölüm saklanana bak.
He?
Önceki bölüm saklanan
Lan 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 nereden vuruyorsun oğlum? Ha şurada. Aldım.
tabancayla öldürdüm ya. Gel hadi gel gel gel.
Of öldürüyordu ya. Neredesin oğlum? Be? Ya arkadan dalar anca bu. Buradan çıkacak. Ya yürü git ya. Şükür be.
Neredesin?
Saklanmıyorum. Çık oradan ya.
Neredesin?
Victory.
Saklandın o zaman.
Ya saklanmadım oğlum ya. Bari baba bari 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 biri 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 nan nan. Bir bölüm daha çeksek mi?
Bir tur daha oynayak mı?
Bir tur daha oynayalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İkinci tur. Dans vakti, dans vakti. Dans vakti.
Dur dur dur. Başlıyor.
Hadi bismillah.
Bu tur bende. Oo, wow. Tezgah lan bu.
Silah aldın değil mi?
Yo. Sen silah aldın.
Doğru söyle. Yemin ederim silah almadım. Sen aldın.
Balkondan gördüm, tam saldıracaktın.
Balkon savaşları mı diyorsun?
Yine saklanma ya.
Ne saklanması oğlum? Ben şu an ortadayım. Cidden ortadayım. Sıkıyorum hatta.
Yok.
Oğlum ben şu an seni görüyorum.
Ben seni görmüyorum.
Billah. Hadi. Devam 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 devam. Lan buradasın. Şer seni. Yine al.
Sen silah almışsın.
Almadım. Allah çarpsın almadım. Aynı silah.
Oyun kasıyor zaten.
Lan önümdeymişsin, görmedim seni. Bu sefer aldı ya.
Oo, wow, wow. Öl artık.
Ben sana kaç kere sıktım, işlemiyor.
İşlemiyor değil. Canım az. Ortadayım. Neredesin?
Nasıl oluyor bu ya? Neredesin? Saklanıyorum.
Aynı yerdeyim.
Tam
İkinciyim oğlum, niye saklanayım?
Ben saklanıyorum ben.
He.
Gel bakayım, bul beni.
Bu arada o kadar da kolay bir yerde değilim bence. Bulabilir misin beni? Bence bulamazsın.
Ben görüyor musun?
Allah çarpsın görmüyorum. Bak ipucu vereceğim. Görmüyorum. Uzaktasın o zaman. Görüyorum. Görüyorum. Görüyorum.
Soğuk sıcak mı oynuyoruz be?
Ama ben seni tam göremiyorum ki. Şu an o, yukarı çıkma kanka. Yukarı çıkma. Oralarda değilim. Bulursan helal olsun. Cidden helal olsun. Hatta sıkıyorum.
Ses yok ki, sesi kapattım. Hatta açıyorum. Açtım.
Ben şu an seni görmüyorum. Bir dakika bakayım neredesin? Yok, göremiyorum. Arkadaşlar abone olup like atmayın. İkimizin <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. İkimizin kanalına da.
Bir sus be, batırdın.
Lan burada nasıl buldun oğlum?
Ben bulurum.
Gördün değil mi lan?
Yok.
Çık ortaya şimdi de sen saklanacaksın değil mi? Değil mi? E bu saklanıyorsun değil mi?
Yo.
Ya kanka sıkmıyor ya. Basıyorum basıyorum sıkmıyor.
Hep bir bahane.
Kes bir bahane. Aklı havada götü tavada. Oo çıkışı.
Ne diyor?
Oo. Saklama lan. Bebelak devam işte. Cici bebeğe.
Victory.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İkimizin kanalında abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.